Gölgelenirler. İslam bir tohumdur. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam o tohumu insanların yüreğine attı. Ebu Bekir oldu, Ömer oldu, Osman oldu, Abdülhamit oldu. Eğer sizler Allah Resulü Aleyhisselam'a dönerseniz, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine, onun yoluna, Kur'an-ı Hakîm'in talimatına dönerseniz, Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Kur'an'ın, İslam'ın tohumunu sizin yüreğinize de bırakacak. Sizin yüreğinizde de büyüyecek. Ebu Bekir olacaksınız, Ömer olacaksınız. Saraylarda adınız anılınca zalimlerin dudakları titreyecek. İran titreyecek, Bizans titreyecek. O üç tane kardeşi evinde hunharca katleden zalimler titreyecek. Ömer ol be Müslüman. Ebu Bekir ol be Müslüman. Dön Allah'a. Tu'ti ukulaha külle hinin biizni rabbiha. Gel Allah Resulü Aleyhisselam'a. Gel ki gökten bir el gibi in, in ve yaşlı gözleri sil. Alemi kuraklık kuşattığı zaman bir arkol bütün tarlayı sula, yeri sula, bağı sula, ovayı sula.